Evet, biz e, videomuzda burada kalmıştık. Şurayı yapıp bırakmıştım. Şimdi ben e, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane sıra ördüm. Bu iki, dört sıranın haricinde on iki tane, on iki diş sırayı örüp hazırladım. Tam şuradan şöyle göstermek istiyorum size. Evet. Şimdi ise arka sırada ilmelerimi ters olarak öreceğim bu şekilde ve burayı iyice sıkılıyorum ve ipimi kesiyorum. Kesmiş olduğum bu ipi beyaz ipimle, kremimle bağlıyorum ve güzelce sıkıladıktan sonra örmeye devam ediyorum. Şimdi burada bir ipim de burada var. Buradakini de aynı şekilde keseceğim ve bağlayacağım. Evet. Evet, sıranın sonuna geldim. Ve bu ipimi de aynı şekilde kesip ikisini birbirine bağlayacağım. Bu iplerimi sonra tek tek arkaya tığla çekip arkayı temizleyeceğim. Bu şekilde ön sırada da ilmelerimi aynı şekilde terse çeviriyorum. Bu şekilde beş sıra öreceğim. iki sıra ördükten sonra üçüncü sırada ilik evi açacağım. Hem sağ hem de sol tarafa birer tane ilik evi açacağım.
Ve ben ilk evine kadar örüyorum. Evet, şimdi ilk evini açıyorum. bir iki sırayı ördüm. Üçüncü sırada ilik evi açacağım. bir iki üç. üç tane ilmeği örüyorum. Başına atıyorum. Bir tane ilmeği kesiyorum. bir iki üç. Evet, burada ise iki dört beş tane ilmem kaldı. Bu iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. üç tane ilmek örüyorum. bir iki üç. Ve bu şekilde hem bu baştan hem de burada bir tane ilik evi açmış oldum. Şimdi burada iki tane ters, iki diş sıra ördükten sonra keseceğim. Evet, ben bu üç beş sırayı tamam ettim. iki dört, bu beşinci sıram ve arka taraftan kesiyorum. Hep tamamını kesip bitireceğim. Bu sırayla birlikte ön kısmımız tamamen bitmiş oldu. Sadece arkanın rabası kaldı. İnşallah Allah izin verirse onu da bitirmeye gayret edeceğim. Evet, bu şekilde ben tamamını keseceğim. Evet, ön kısmını tamamladım, bitirdim. Şimdi ise arka kısmına geçeceğim. Arka kısmına geçmek için e, evet, hemen ipimi şu kısma bağlıyorum. Bu yan kısım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde yan kısmından ipimi hemen şuraya bağlayacağım. Evet. Buraya bağlayıp arkadan iç kısımdan yani örmeye başlıyorum. Bu sırayı bu şekilde ördükten sonra ön kısımda iki ters iki düz olarak devam edeceğim. Evet, bu tarafı bitirdim. Şimdi ise diğer tarafa, sol tarafa geçeceğim. Aynı burada olduğu gibi Normal olarak öreceğim. Şöyle sıkıca örüyorum ki açıklık olmasın diye. Zaten dikeceğim orayı. Evet, bu şekilde içten tersten öreceğim. Önden ise iki ters iki düz olarak değiştireceğim. Şurada yaptığımız işlemin aynısını bu tarafa da uygulayacağız. Evet, iki düz iki ters olarak ilmelerimi burada ayarlıyorum. Tamamını bu şekilde aynı diğer önde yaptığım gibi aynısını yapacağım. sekiz sıra bundan, sekiz sıra beyaz. Şuranın aynısını yapacağım. sekiz sıra lila, sekiz sıra beyaz. Aynı sekiz sıra yine aynı şekilde burada lila, yalnız bir ilik evi açacağım. Burada şu delikleri oluşturacağım. Ondan sonra ise arka kısmını yapacağım. İnşallah burayı birlikte örelim. Evet. Şu anda iki, dört, altı, tam sekiz sırayı tamamlamış bulunuyorum. Şöyle de sayabilirim. iki, dört, altı, sekiz. Evet. Şimdi burada ise krem rengi ipimi bağladım. Aynı şekilde sekiz sırayı da krem rengi ipimle gideceğim. iki ters, iki düz olarak. Şimdi şu kısmını şöyle göstereyim. sekiz sırada burayı tamamlayacağım. iki, dört, altı ve sekiz. Burada ise şu e, delikleri oluşturacağım. Çünkü buraya şerit geçeceğim. Hem önden hem arkadan e, yapacağım. Burayı yaptıktan sonra yine aynı sekiz sırayı beyazla ördükten sonra arka kısmını e, şöyle göstereyim. Şu modelimizden göstereyim. Burası ön kısmıydı. Önü tamam ettik. Şimdi ise şu arka kısmını yapacağız. Burayı bitirdikten sonra direkt arka kısmını yapacağız. Sadece burada yapacağımız işlem şu kısımlarını örmek. Buraya kadar örüp geleceğim. Burayı detaylı olarak ben size göstermiştim. Bir önceki videomda var. Eğer video, bir önceki videomu seyrederseniz birebir aynısını e, çalıştım. Şu anda onu çalışacağım. Ve şurayı da aynı şekilde öreceğim. Ve sadece dediğim gibi şurada bir bant oluşturacağız. Sağda ve solda buraya düğmeleri dikeceğiz. Şu şekilde.
Evet. Buraya kadar ben örüp geleyim inşallah. Ondan sonra birlikte çalışalım. Evet. Şöyle göstereyim. sekiz sıra burayı yaptım. sekiz beyaz, sekiz gene lila, sekiz tekrar beyaz ve on sırada burayı ördüm. on sıradan sonra dört sıra, iki dört sıra bu kol oyuntusu için verdim ve on iki sırada burayı ördük. Şöyle göstereyim. Şu şekilde ön ve arka. Şimdi ise şu iki, dört, beş tane beş sıra beyaz öreceğim ve lila rengi ipimi kestim. İki tane lila, bir tane de beyaz. Bu krem renginden tam beyaz değil, kırık beyaz, kreme yakın bir renk. Şimdi bu kestiğim ipi bununla bağlıyorum. Sıkıca bağlayıp, evet. Diğer taraftaki beyazımı kesmeyeceğim, kopartmayacağım, arada yürüteceğim. Onu ben size göstereyim nasıl yürüttüğümü. Çünkü şeyleri, şu bant kısımlarını şu şekilde göstereyim. Şu kısımları örerken bana lazım olacak öreceğim zaman. O yüzden bunu kesmeyeceğim. Arada yürüteceğim. Evet. Şimdi bunu bu şekilde, bunu bırakıyorum, bunu alıyorum. Burası iç yüzü, bakın. Çok temiz ve muntazam. Burası ise ön yüzü. Bakın. Evet. Şimdi ben burada bu beş sırayı tamam edeceğim.
beş sırayı öreyim. İnşallah tekrar paylaşayım. Evet, iki, dört, beş tane beş diş sırayı tamamladım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı ilmeği bırakıyorum bu tarafta ve şimdi ortadaki ilmeği, ilmelerimi tamamını keseceğim. Bu sonda burada altı ilmek, burada da altı ilmek kalacak. altı ilmek kalıncaya kadar buradaki ilmelerimi kesiyorum. Evet, aradaki ilmeleri bakın kestim şu an ve bu kalan ilmelerimi bu şekilde öreceğim. Kaç santim öreceğim şöyle göstereyim. Tam üç parmak. Parmağımla üç parmak öreceğim. üç parmağı tamamladıktan sonra benim bu üç parmağım kaç santime denk geliyor? beş altı santim gibi, yedi santim gibi oluyor. Mezuram olmadığı için şu anda parmaklarımla ölçüyorum. Evet, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sırayı tamam ettim ve bu sıra keseceğim. Bu şekilde tek tek kesiyorum. Bu altı ilmeği bu şekilde. Evet. Şimdi ise diğer tarafa sıra geldi.
Burada ipimi yürütmüştüm, kopartmamıştım. Bu ipimle şimdi bu on iki sırayı, bu altı ilmeği on iki sıra öreceğim. Aynı şurada yaptığım gibi aynı sıraya gelince keseceğim. Evet, örgü işlemimizi tamamen bitirdim. Şimdi ise dikim aşamasına geçtim. Düğmelerini dikiyorum. İki tane bu şu kısmına düğmemizi dikiyoruz. Evet, örgü işlemi bitti. Şimdi dikiş işlemine geçtim. Düğmelerini diktim ve yanlarını dikeceğim. Yanlarını diktikten sonra şu A kısmını ve paça kısmını dikeceğim. Ee, artan ipimi göstermek istiyorum. İki tane yumak kullandım. Liladan iki tane yumak kullandım. Bir, bir tanesinden bu kadar arttı. Çok az bir şey. Birinden de yarımı gitti, yarım yumak gitti. Diğer beyazımın ise neredeyse tamamı e, bitti. Sadece şu kadar kaldı. Yani buna göre iki buçuk yumak gitmiş oldu. İki tane lila rengi, bir tane şey, üç yumak kullanmış oldum. Ee, şimdi ise şu yanları dikmekle başlıyorum. Bismillah. Şu yan kısımlarını şu şekilde tam denk gelecek şekilde, zaten aynı sıra ördüğüm için denk gelecek. Şu yan kısımlarını şöyle göstereyim. Burayı beyazla dikiyorum ki dışarıdan abes gözükmesin, diğer şeyler e, renk gözükmesin diye burayı kendi rengiyle dikiyorum, beyazla dikiyorum. Diğer şu kısımları yine aynı kendi rengiyle dikeceğim. Şuraları, ama burayı beyazla dikiyorum ki şu şekilde.
Evet, şu A kısmından başlayarak şu şekilde bele kadar dikeceğim. Kendi rengiyle dikiyorum bu kısmı. Evet, bu başa kadar dikeceğim, şuraya kadar. Evet, burayı diktim. Şurayı şöyle göstereyim. Burası da düz kısmı. Şimdi diğer tarafını dikeceğim. Aynı şekilde bu şekilde de burayı dikiyorum. Evet, yanlarını, şu orta kısımlarını diktim. Şimdi ise yapacağımız işlem buradan başlayıp bu şekilde tam A kısımlarını birbirine denk getirerek şu orta kısımlarını diğer paçada bitiriyoruz. Şu şekilde.
Evet, dikim işlemini bitirdim. Şöyle göstereyim size. Bu üst kısmı önünü işleyeceğiz. Ee, işlemesini de inşallah yarın yapalım, Allah izin verirse. Şurası arka kısmı. Şöyle tek tek göstermek istiyorum. Evet. Şurası A kısmı bakın. Evet. Burası arkası. Bu şekilde. Çok şahane. Cici bir tulum oldu. Bu bir buçuk iki yaş bir e, çocuk için. Evet, yarınki videoda görüşünceye dek Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.